Merhabalar, Sibel Yalçın'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle siron tarifi paylaşmak istiyorum. İsterseniz çay saatinde, isterseniz de yemek saatlerinde bu enfes lezzeti servis edebilirsiniz. Vermiş olduğum ölçüleri istediğiniz miktarda artırabilirsiniz. 3 adet yufkayı kolayca katlarını ayırmak için tezgaha dört köşesinden yavaş yavaş vuralım ve açalım. Ardından her bir yufkayı önce uç tarafından 3-4 parmak kadar katlayıp sonra çok sıkı da olmayacak, çok gevşek de olmayacak şekilde rulo halinde saralım. Sarmış olduğumuz yufkaların hepsini ikişer parmak kalınlığında dilimleyelim. Fırın tepsisinin içerisine yufkaları dik dik yerleştirerek önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında kızarana kadar pişirelim. Bir tane but, bir tane de tavuk göğüs eti haşladım. Suyunu kullanacağım, süzdüm, kenara aldım. Derilerini soyduktan sonra, pişme işleminden sonra, derilerini soyduktan sonra şimdi tavuk etini didiyorum. Ben bir but, bir göğüs eti kullandım ama arzu ederseniz iki tane but kullanabilirsiniz. Tavuk etlerini dittik, hepsi hazır. Şimdi biraz tuz ve karabiber ilave edip şöyle bir karıştırıp lezzetlendirelim. Gördüğünüz gibi yufkalar çok güzel kızardı. Şimdi tavuk suyumu ısıtıp üzerine yufkaların emeceği kadar tavuk suyu koyacağım.
Yufkaların hepsinin üzerine gelecek şekilde tavuk suyu döktüm. Şimdi bunun üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdu, ditmiş olduğum tavuğu, en üstüne de tereyağında kızdırmış olduğum pul biberini dökeceğim. Yaklaşık 50 gram tereyağını erittim. İsterseniz kırmızı toz biber, isterseniz pul biber kullanabilirsiniz. Ben fotoğraf çekiminde şık olsun diye bakır bir tabakta sunmak istedim. Ama benim şimdi göstermiş olacağım safhaları siz direkt biraz önce gösterdiğim tepsinin üzerine uygulayın. Böyle herkese tek tek porsiyonluk yapmanız çok zor olur, soğuyacaktır. Şimdi göstereceğim safhaları direkt tepsiye yapıp masaya da tepsiyle getirerek masada servis edin. Şimdi önce sarımsaklı yoğurt hazırlamıştım. Tavuk suyu dökmüş olduğum, kızarttığım yufkaların üzerine önce hazırladığım yoğurdu döküyorum. Tepside de yapsam aynen böyle ortasına dökecektim. Kenarda bir sıra bırakıyorum ben. Onun üzerine tavuk etleri didilmiş tavuk etlerinden koyacağım. Ve en üstte de pul biber, tereyağında kızdırmış olduğum pul biber. Ama arzu ederseniz sızma zeytinyağında da pul biberi veyahut da toz kırmızı biberi kızdırabilirsiniz. Tereyağının tek bir dezavantajı var. Çok çabuk donuyor. O yüzden hemen servisten önce masaya getirirken dökmenizde fayda var. Tavuklu sironumuz hazır. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen destek olmak için kanalıma abone olup yanındaki zili tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sağlıkla, sevgiyle kalın.